İnsanın yaşam serüveni ailede başlar. Hayatı ve hayata dair tüm kavramları, değerleri, duyguları ailede öğreniriz. Dolayısıyla aile toplumun en temel yapı taşıdır. Aile kurumunun yaşatılmasının en etkili formülünün geleneklerimize sahip çıkmak olduğu inancındayım. Sofra başında toplanmaktan, birlikte kaliteli zaman geçirmekten, akraba ziyaretlerinden geri durmamalıyız. Evlenme yaşını ileri atan bahanelere ve felaket kehanetleriyle doğum sayılarının geriletilmesine asla geçit vermemeliyiz. El ele vererek güçlü ve müşterek bir söylemle aileyi yeniden dünyaya hak ettiği saygın konuma getirebiliriz.
Aile toplumu hem ayakta hem de bir arada huzur, güven, dayanışma ve kardeşlik içinde tutan bir çimentodur. Aile huzur bulduğumuz, güven bulduğumuz ve kendimizi bulduğumuz en korunaklı limanımızdır. Bakınız, tarih bize şu hakikati defalarca göstermiştir. Modernleşmeyi, ailesizleşme ve yalnızlaşma gibi iki kavram üzerine bina eden anlayışın bireye de topluma da huzur vermesi mümkün değildir. Bunun için diyoruz ki aileyi savunmak insanı savunmaktır.